Şimdi şimdi çarpış, çarpışalım işte.
Diğer loadout nerede? Ya da aa, sepet varmış burada.
Siktir et diğer lan abi. Sal baba süperstar'a.
Oğlum dur, sepet. Sepet var, gel gel. Sepetten de bir şeyler alalım. Hazır kimse yok. Sana gaz maskesi alayım mı?
Gaz maskesi aldım. Aldım ben aldım.
Aldın mı?
Tamam ben tamamım.
Hadi gidelim.
Dur bir tane de
Hadi gidelim. Ne alacaksın?
iki, armor da aldım.
Dur, U A V alayım ya. Lazım olur. Adam mı geliyor?
U A V standing by.
Bir U A V de sana mı alsaydık? Gel bir U A V de sana alalım.
Ya gel hadi.
Gel üç bin üç.
Tamam hadi.
Bir şey yok, bir şey yok.
Sniper'le kafamızı yiyeceğiz şimdi.
Hadi gidelim. İşte bu. Turkish Team.
Hadi operasyona hazırız.
I'll drive.
Dur bir dakika bekle.